Evet, 12. soruda değerli arkadaşlar. Rahat bir soru. Yol ücreti 60 lira tutmuş. 60 artı bir de ücret tutarı yani 60. Ücret tutarının %20'si. 60'ın %20'si. Bu da bahşişmiş. Toplam ücret bu şekilde arkadaşlar. Yani 2 0 alttan 2 0 üstten gittiği zaman 6 kere 2 burası 12. 60 artı 12 toplam tutar ne yaptı? 72 lira. 4 arkadaş bu 72 lirayı eşit şekilde ödeyeceğine göre her birinin ödeyeceği tutar 18 lira yapar. Cevabımız C şıkkı değerli arkadaşlar. Evet, 13. soru da değerli arkadaşlar şöyle. Kesir problemi. Bakın paydada ne var? 5. Paydada ne var? 3. O halde bizim poğaçalar neli? Zeytinli var. Peynirli var. Patatesli poğaçaların toplamına paydaları çarpıyorum. 5, 3 çarptığımız zaman ya da okekleri 15x diyelim toplam poğaça sayısına. Bu arada 15x dediğime ne demişler toplam poğaça sayısına? 70 demişler değerli arkadaşlar. Burada 5'e böldüğümüz zaman evet 15x biz peşin peşin 15x dedik. 5'e böldüğümüzde 3x kaç gelir? 5'e böldüğümüzde 1, 4, 14 gelir 3x'imiz değerli arkadaşlar. Şimdi başka neler var? Poğaçaların 3 bölü 5'i peynirli değildir. O zaman peynirli olan da 5'te 2'sidir. Tamamından bahsediliyor ya. 15x'in 5'te 2'si peynirliymiş. Kaç yapar? 6x. Peynirli 6x'miş. Daha sonra değerli arkadaşlar, zeytinli poğaçaların sayısı peynirli veya patatesli poğaçaların sayısının 2 bölü 3'ü kadarmış. Demek ki peynirli ile patatesli şöyle 3'e bölünecek bir sayı diyelim. Bu sefer y kullanalım mesela. 3y dediğimizde peynirli ve patatesli poğaçaların toplamına. O zaman zeytinli de bunun 3y'nin 2 bölü 3 katı ne yapar? 2y yapar değil mi? Tamam. Toplam bu y'li olarak 3'ünü söylemiş olduk. 3'ünün toplamı ne yapar? 5y. Biraz önce biz ne demiştik? Hepsinin toplamını 15x demiştik. Şimdi 5y diyorum. Peki ikisini birbirine eşitlediğimizde y ne gelir değerli arkadaşlar? 3x mi? Hadi y gördüğümüz yere 3x yazalım. Demek ki y gördüğümüz yere 3x yazınca zeytinli ne geliyor? O da bakın 6x geldi. Yerine yazıyorum 6x zeytinli. Peki patatesli? Şimdi 3y nedir? Y 3x olduğundan 9x. Neydi bu 9x? Peynirli ile patateslinin toplamı. Peynirli 6 olduğuna göre toplamları 9 olması için patatesliye ne kaldı? 3x kaldı. Bu kadar. Bakın 6 dedik, 6 dedik, buraya 3 dedik. Toplamları da 15 yapıyor mu? 15x yapıyor. Demek ki doğru modellemişiz. Patatesli poğaçaların sayısı isteniyor. Patatesli kim arkadaşlar? Bakın 3x istenen burada. Ve 3x'i biraz önce bulmuştuk. Cevabımız ne oldu o zaman? 14 A şıkkı cevabımız. <coughs> Evet, 14. soru değerli arkadaşlar. A kümesinin iki elemanlı alt kümelerinin elemanları toplanarak falan demiş. Şimdi bak, iki elemanlı kaç tane alt kümesi olur? Kaç elemanlı A kümesi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'nin ikili kombinasyonu değil mi? Nedir bu? 7 çarpı 6 bölü 2 faktöriyelden 21 tane ne vardır? Burada alt küme vardır. Peki bunlar kimlerdir? Örneğin bir tane yazalım. 1, 2. 2 elemanlı alt kümesi A'nın değil mi? 1, 3. Birlerden var mesela böyle birin bulunduğu, eleman olarak bulunduğu. Efendime söyleyeyim 1, 3 var, 1, 4 var, böyle nokta nokta. Kaç tane küme var? Böyle 21 tane küme var. Değerli arkadaşlar, şimdi bunların elemanlarını topla diyor. Mesela 1 ile 2'nin toplamı ne? 3. İşte 1 ile 3'ün toplamı ne? 4. 1 ile 4'ün toplamı ne? 5 vesaire. Bak bu elemanlar 3, 4, 5. Bu elemanlar da ne yapıyor? Bu elemanları B kümesinin bir elemanı oluyormuş. Bu elemanları B kümesine yazıyor. Dolayısıyla bir B kümesi oluşturuyor. Şimdi B kümesini direkt biz oluşturuyoruz. Bakın bütün elemanları ben yazıyorum. Mesela birden başlıyorum. Birin bulunduğu kümelerin elemanları toplamı diyerek. 1 ile hemen yanında bakın 2. 1 ile 2'nin toplamı ne? 3 yazdım. Şimdi 1 ile 3'ün toplamı 4. 1 ile 4'ün toplamı 5. 1 ile 7'nin toplamı var 8. 1'i bütün elemanlara dağıtıyorum. 1 ile 12'nin toplamı bizde kaç var? 13. 1 ile 13'ün toplamı 14. Tamam. Şimdi 1'i bitirdik. Şimdi 2'ye geçiyorum. 2 1 dememe gerek var mı? 1 2 kümesiyle 2 1 kümesi birbirinin nesidir? Aynısıdır. O zaman ileri. Daima ileri. Burada bir daha geri gitmene gerek yok. Geride olan kümeleri zaten biz daha öncesinde ne yaptık? Yazdık. Yazdığın kümeyi tekrar yazmış olacaksın. Olmaz. Ve hakikaten baktığında toplam 21 tane küme biz yazmış olacağız. İleri. Daima ileri. Şimdi 2'nin eleman olarak bulunduğu 2'de sıra. Kümelerin elemanları toplamından hangi sayıları elde ederiz? 2 ile 3 mesela topla ne yaptı? 5. 2 ile 4 6. 2 ile 7 ne yaptı? 9. Efendim 2 ile 12 14. 2 ile 13 15. Şimdi geldim 3'e. Aşağıya geçeyim. 3 ile 4'ün toplamı 7. 3 ile 12'nin toplamı 15. 3 <clears throat> ile 13'ün toplamı 16. Geçiyorum 4'e. 4 ile 7'nin toplamı 11. 4 ile 12'nin toplamı 16. 4 ile 13'ün toplamı 17. Geçiyorum 7'ye. 7 ile 12'nin toplamı, ileri gidiyoruz ya, daima ileri. 7 ile 12'nin toplamı 19. 7 ile 13'ün toplamı 20. Geçiyorum 12'ye. 12 ile 13'ün toplamı 25. Bitti, eleman bitti. Şimdi 13'ten daha ileride bir eleman yok ve geriye dönsen biraz önce ifade ettiğim gibi o kümeleri zaten yazdık. Yani mesela 13'e 12 kümesi var. 13'e 7 kümesi var. Daima ileri, ileride eleman kalmadı, bitti. Şimdi bak burada yazdığım elemanlara bak. Toplam 21 tane küme oluyor. 21 tane alt küme oluyor. Ve o 21 tane kümenin de elemanları toplamını ne yaptım? Yazdım ben. Şimdi bak kaç tane eleman var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet değerli arkadaşlar, kaç tane eleman yaptı? 20 tane saydık. Bir tane elemanı atlamışız. Bakın burada 3 ile 7'nin toplamı kaç yapıyor değerli arkadaşlar? 10. Şuraya bir tane daha eleman ekledim 10 diye. Şimdi bakın 21 tane elemanlı değildir B kümesi. Neden? Kümede bir eleman birden fazla yazıldığında bir şey ifade etmez değerli arkadaşlar. Mesela bakın 5 bizde var. Bu 5'i biz ne yapıyoruz? Atıyoruz. Kümede bir eleman yalnız bir kez kullanılır değil mi? 5. Başka var mı bunun gibi? Mesela bakalım 8 ikinci defa var mı? Yok. Mesela 13 ikinci defa, 14 ikinci defa var mı? Heh, bakın burada 14 birinci olsun. Şu ikinci geç. Başka 14 var mı? Yok. Başka 6 mesela ikinci var mı? Yok. 9 mesela ikinci var mı? 9 9 yok. 15 ikinci defa var mı? Bakın bu birinci olsun 15. Şunu ne yapıyorum? Almıyorum. Başka 15 var mı? Yok. Ondan sonra 10 bir tane var. 7 bir tane var.
Başka 16. 16 bu birinci olsun. Bundan önce yok. 16 bunu almıyorum. 11. 11 bir tane var. 17. 17 yukarıda bakıyorum 17 falan yok. Yine 19, 20, 25 yok. Şimdi geride kalan elemanlar nedir arkadaşlar? Artık B kümesidir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane eleman kaldı değerli arkadaşlar. Bu 17 tane elemandan <clears throat> biz ne yapacağız değerli arkadaşlar? 8 ile 18 arasındakileri istemiyor. Onları atalım. Yani onlar da gene B kümesindedir ama istediği o değil bizden. B kümesinden şunları çıkardığında kaç eleman kalır gibi soruyor. Şimdi 8 ile 18 arasında ne var mesela? 9. At. Ne var? 10, 11, 12 yok değil mi? 13. Hanimiş 14, 14, 15, 16, evet, 16, 17 çıkardık. Şimdi 8'i çıkarmıyoruz. 8 ile 18 arasında diyor. Geride kalan elemanlar cevap oluyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gençler cevabımız 9. Burada cevap anahtarı B diyor. Düzelteceğiz bunu C diye. Evet, C şıkkı cevabımız. <clears throat> Evet, 15. soruda değerli arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte bir kulüpteki kadınların yaş aralıklarına göre dağılımı verilmiş. Mesela 20-30 yaş arasında 8 kişi var. <clears throat> 31-40 yaş arasında 15 kişi var. 41-50 yaş arasında 8 kişi var. 51-70 yaş arasında 5 kişi var. Var var var. Toplam kaç kişi var? 15, 5, 20, 16'da burada 36 kişi var değil mi arkadaşlar? Toplamda 36 kişi var. Bu 36 kişi bu sefer ne yapılmış? Daire grafiğinde gösterilmiş. Kahverengi gözlü kimdi? Kadınlar kaç derecede gösterilmiş? 360 derecelik dilimde. Şimdi işte 90 derece, 10 derece, 100, 210, 360 eksi 210, 150 derece ile gösterilmiş. Demek ki kahverengi gözlüler. Şimdi arkadaşlar toplam kişi sayısı 36 iken 150 derece, evet, toplam kişi sayısı 36 iken 36 kişi var değil mi? 36 kişinin kaçta kaçı? 360 derecede 150 derece olarak gösterilmiş. 360'da 150'si neymiş arkadaşlar? Kahverengi gözlü kadın. Kahverengi gözlü kadın. Şimdi Bölelim. Sıfırlar gitti. Kaç kişi oluyormuş? Bulalım. 36'lar gitti. Demek ki 15 kahverengi gözlü kadın varmış. Arkadaşlar 4 kişi ilave oluyor değil mi toplam mevcuda? Biz 36'ya ne yapıyoruz? Bir 4 daha ekliyoruz. Toplam kişi sayımız ne oldu? 40 yapar. Değerli arkadaşlar, 40 kişi içerisinde kaç tane kahverengi gözlü var? Bizden önceden kaç vardı? 15 tane kahverengi gözlü var. Yalnız bu ilave olan 4 kişiden bir tanesi kahverengi gözlü. O halde kahverengi gözlüye de bir tane ekliyoruz. Artık 16 tane kahverengi gözlü var. Peki 40 kişide 16'sı kahverengi gözlüyse son durumda yüzde kaçtır? Bu kadar. Yüzde kaçtır? Doğru orantı, çapraz çarpım ya da içler dışlar. Şöyle hemen içler dışlar gibi birbirine ne yapabiliyoruz? Oranlayabiliyoruz biliyorsunuz bunları. Kaça bölelim? 20'ye böldüm 2, 20'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 8 ve 8 kere 5, şurada 5 kalmıştı bakın. Cevabımız 40 yapar. C şıkkı değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, şimdi 16. soruda beyaz siyah beyaz siyah diye gidiyor. Son durumda son buradaki topumuz ne olsun? Beyaz. Tabi bundan önce ne var? Siyah. Bir beyaz bir siyah gidiyor ya. Şimdi şöyle ikili ikili gruplandırdığında bunu bir beyaz bir siyah, bir beyaz bir siyah var ya. En son grupta da gene bir beyaz bir siyah var. Dolayısıyla beyazların sayısıyla siyahların sayısı aynı olur mu? Olmaz değil mi? Şöyle aynı olacak şekilde düşünelim. Mesela son top ne olsun? İkili ikili gruplandırdığımda bir beyaz bir siyah gidiyor ya. Evet. Son siyah olsun. Şöyle bir beyaz bir siyah. Bu. Bu olduğunda beyaz sayısıyla birinci satırda beyaz sayısıyla siyah sayısı nedir? Eşittir. A tane beyaz, A tane siyah top olsun. Toplamı o zaman 2A top var. Peki arkadaşlar bu kare olacağından dolayı aynı şekilde ne olacak? Siyahla bitecek gene. Bir önceki beyaz olacak. Yani A tane birinci sütunda da A tane beyaz, A tane siyah, toplam 2A tane top olacak. Peki top sayısını nasıl buluruz? Satırdaki ve sütundaki top sayılarının çarpımı değil mi? Evet. Bakın arkadaşlar ikisini çarptığımızda toplam 4A kare ikisinin çarpımı kadar top kullanılmıştır. Peki toplam top sayısı neydi? 1653. Bundan bir kısmı ne oldu? Kullanılmadı. Aslında bizden istenen de artan top sayısı ya. İşte bu geride kalan istenmiyor mu bizden? Ona da soru işareti dedim. Bakın değerli arkadaşlar.
Artan top sayısına bakıyorum. İşte mesela 26, 27 demiş ama beyaz ama siyah. Efendime söyleyeyim, bakın burada siyah demiş. Şu ikisinin toplamı ne mesela? Kaç? 53 Rize. Bakın değerli arkadaşlar. 4'e bölünecek bir sayı, aynı zamanda bir tam kare. Şöyle yaklaşık bir sayı düşünüyorum. Cevabımız 53 olsa. 1653'ten 53 Rize'yi çıkardığımızda ne geldi? 1600. 1600 4'e böl 400. 400 de kimin karesi? 20'nin. A 20 desek olur değil mi arkadaşlar? A'ya 20 diyelim. Burada 20 dersin, 21 dersin. Bakıyorsun hangisi oluyor? 20 de oluyor arkadaşlar. Şimdi A'ya 20 dediğimde böyle kare oluşturduk siyah beyaz toplarla. Toplam kullanılan beyaz top sayısı nedir? Bunu düşünelim. Şimdi A, peki her satırda A tane beyaz yok mu? Ve A tane satır yok mu? O zaman şimdi evet. Şimdi birinci satırda toplam kaç tane beyaz top kullanıldı? A tane. Kaç tane satır var? 2A tane değil mi? Evet, A dedik, hata oldu. 2A tane satır var. O zaman A çarpı birinci satırda A tane. Kaç satır var? 2A tane satır var. Çarpımları 2A kare bize neyi verir değerli arkadaşlar? Kullanılan beyazların sayısı. Aynı zamanda bu siyahların da sayısıdır değil mi arkadaşlar? Siyahla beyaz burada eşit olarak düşündük. Şimdi biz A'yı ne bulmuştuk? 20. Dolayısıyla 2A kare de 800 gelir mi? Bakın burada 828 verilmiş. 800 tanesini kullandık. 800 tane çıkınca kaç kalır? 27 mi? 27 tane beyaz. Bakın arkadaşlar 27 beyaz. Toplam 53 tane artmıştı ya top. 27 tanesi beyaz, 26 tanesi ne oldu? Siyah. Cevabımız E şıkkı değerli arkadaşlar. Yine nereden biliyorsun 26 siyah arttığını dersen, siyahta da beyazda da kullanılan top sayısı 800 olduğundan, evet, bizim toplam siyah sayısı neydi? 1653 827 elimizdeki beyaz sayısı. Bakın farkları 826 elimizdeki toplam siyah değil mi? Kullanılan siyah da 800. Evet, toplam siyahtan kullanılan siyahı çıkarınca hakikaten 26 tane siyah kalır. Cevabımız E şıkkı arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, 17. soruda. Şimdi bizim 10 tane kartımız var değil mi? 0'dan 9'a rakamlar, tüm rakamlar 10 tane rakamımız var. Şimdi 5 tanesi çift, 5 tanesi tek. Necati ne yapıyor? Çiftleri almış. Tekleri de Mücella almış. Şimdi elinde bunların 5 tane kart var. Her etapta da ne yapıyorlar? İşte Necati bir kart koyuyor ortaya. Mücella da ortaya bir kart koyuyor. Dolayısıyla ellerinde bunların 5 kart olduğundan zaten 5 tane kesir oluşur. Mesela Necati 2 derse, Mücella 3 derse 2 bölü 3 oluşuyormuş. Tamam da şimdi bunların elinde 5'er tane kart var. O zaman 5 tane sayı oluşur. En çok kaç tanesi basit kesir diyor. Şıklara bakın, hepsi 5'ten fazla. Dolayısıyla sorunun demek istediği biraz öyle değil de bir mantık hatası var gibi sanki. Şöyle bir şey. Hani bunlar oynasınlar dursunlar. Bir 5 tane sayı oluştursunlar. Sonra kartları tekrar tek çift diye eline alsınlar. Tekrar bir 5 tane daha oluştursunlar. Böyle bir dünya kesir oluşsun. Bu kesirler içerisinde işte mesela kaç tanesi basit kesirdir diye soruyor. Biz de başlayalım şimdi. Şimdi Necati'nin elinde ne var arkadaşlar? Çiftler var. Mücella'nın elinde tekler var. Çiftleri paya, tekleri paydaya yazıyoruz. Yazalım o zaman. Mesela biz paya 0 yazsak basit kesir elde etmek istiyoruz değil mi? Payı paydasından ne olacak? Küçük olacak. O zaman paydaya biz 1 de desek, 3 de desek, 5 de desek, 7 de desek, 9 de desek bakın 5 tane basit kesir oluşur değil mi? Mesela 0 bölü 1, 0 bölü 3, 0 bölü 5, 0 bölü 7, 0 bölü 9 nedir? 0'dır. 0 da nedir? Tek basit kesir olan tam sayıdır değerli arkadaşlar. 0 basit kesirdir. Şimdi yukarı Necati'nin elinde ne var? Çift var. 2 yazsın. Efendim söyleyeyim 4 yazsın, 6 yazsın, 8 yazsın. Buna karşılık Mücella paydaya ne yazarsa basit kesir olur. Şimdi 2 olduğunda üst tarafta, alt tarafta 2'den büyük olursa basit kesir olur. O zaman 3 var, 5 var, 7 var, 9 var değerli arkadaşlar. 4 tane basit kesir oluşur. Üst tarafta 4 olduğunda alt tarafta 4'ten büyük 5, 7, 9. Bakın birer birer azalıyor. 5, 4, 3, 2, 1. Dolayısıyla bunların toplamı 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı 5 çarpı 6 bölü 2'den cevabımız ne arkadaşlar? 15 Edirne. Evet, kolay bir denklem sorusu değerli arkadaşlar. Bakın çarpanlarını ayırdığınızda 2, 1, 2. Toplamları bunların 3. X artı 2'ye x artı 1. Burada da x artı 1'e x artı 2 var. Payda eşitlediğimizde sol tarafta kısacası. Evet, sağ tarafla sol taraftaki paydalar aynı olacak ve birbirini ne yapabiliriz? Götürebiliriz. Şimdi payda eşitlediğimde üst taraf ne gelir? Hem payda eşitlediğim için toplama işlemi de yapabilirim ya. X artı 2 artı 2x artı 2 bölü Ortak paydamız sağ ve sol eşitliği için söylüyorum. Evet bakın diğer tarafta da ne var? X kare artı 3x artı 2 var. Şunlar birbirinin aynısı, bitti gitti. Diğer tarafta ne? 5 var. Toplamlarını 5'e eşitle. X, 2x, 3x artı 4 eşittir 5. Al 4'ü diğer tarafa 1, 3'e böl 1 bölü 3 gelir cevabımız A şıkkı değerli arkadaşlar. Evet 19. soruda arkadaşlar düşün düşün arkasında önünde ne var? Düşünecek bir şey yok arkadaşlar. 1'den 6'ya kadar numaralandırmış zarlar var ya, topla o zaman. 1, 2, 3, nokta nokta 6. Bu bir tane zar. Elimizde 3 tane zar yok mu? O zaman bu 3 tane zarın üzerindeki bütün numaraların toplamı bu olmaz mı? Bir tane zarın üzerinde olan numaraların toplamı. Aynısı diğer zarlarda da var. Dolayısıyla çarpı 3 ne gelir değerli arkadaşlar? 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı 6 çarpı 7 bölü 2'den 2'ye böldüm 3. 7 kere 9 63. Hepsinin toplamı. Peki üzerinde neler yazıyor? 5 burada var, 1 burada var, 3 burada var, 2 burada, 4 burada, 2 burada, 6 burada. Bakın görünen yüzeydekilerin toplamı 23 değil mi? Şimdi hepsinin toplamı 63, görünen yüzeydekilerin toplamı 23. Farkları da görünmeyen yüzlerin toplamı yani ne gel? 40 yapar değerli arkadaşlar. A şıkkı cevabımız.